Ne dersen de tamamdır.
Whatever you say is okay.
Ne haber?
What's up?
Ne içmek istersiniz?
What would you like to drink?
Ne istersen al.
Take whatever you want.
Ne istersiniz?
What would you like?
Ne iş yapıyorsun?
What job do you do?
Ne iş yapıyorsunuz?
What do you do?
Ne kadar aptalca.
How stupid.
Ne kadar bagaja izin veriliyor?
How much baggage is allowed?
Ne kadar bekleyebilirsiniz?
How long can you wait?
Ne kadar güzelsin.
How beautiful you are.
Ne kadar harika.
How wonderful.
Ne kadar kalmayı planlıyorsunuz?
How long do you plan to stay?
Ne kadar zamanımız var?
How much time do we have?
Ne kadar?
How much?
Ne olursa olsun gelecektir.
Whatever it is, it will come.
Ne önerirsiniz?
What do you recommend?
Ne renk istemiştiniz?
What color did you want?
Ne renk istiyorsunuz?
What color do you want?
Ne söylemeliyim?
What should I say?